Küçükken hepimiz ben yapacağım, ben futbolcu olup ailemi gururlandıracağım diye çıkarız bu yola henüz hiçbir şeyi bilmeden. Aynı bizim gibi sıradan çocuklar bunlar, futbolcu olmak isteyen. Neyimiz farklı bu yıldız oyunculardan? Onlar neden şimdi buradalar hiç düşündünüz mü? Aslında bunun bir tek cevabı var. Doğru seçimler. Futbol hayatınızda doğru seçim yapmak o kadar önemli ki bir insanın seçimi onu zirveye bile taşıyabilirken. Aksi bir seçim onu dibe kadar düşürebilir, futbol kariyerini yok edebilir. İşte bu yıldızların da hayatlarında verdiği bu doğru kararlar onları buraya getirdi. Onlar çalışmayı seçtiler. Onlar çabalamayı, onlar istemeyi, onlar futbolcu olmayı seçtiler ve hayatını buna adadılar ve şimdi onlar gibisi yok. Çünkü başardılar, başarırken sadece çalışmadılar. Kendilerine de inandılar. Onların da ilk başlarda kimsesi yoktu. Onlar yapacaklarını gösterdiler. Her şey bir anda olmadı. Onlar da zor zamanlar geçirdi. Ancak yılmadılar, yola devam etti, ısrar etti, zorladı. Kendini o işe zorladı ve başardı. Çok zor oldu belki de ama şimdi başarının zirvesini yaşıyorlar. Kimse onları çalışmak için zorlamadı. Onlar her şeyi kendi istedikleri için yaptılar, sadece yaptılar ve başarılı oldular. Başarının sırrı çok istemek değil, çok yapmaktır.